En lüks yerde yaşıyorsunuz. E doğru. Hazreti Süleyman da lüks ve güzel ihtişamlı yaşıyordu.
Allah daha da artsın inşallah.
Ben bunu niçin istiyorum? Allah'ın rızası için istiyorum.
Doğru.
Ee, fakir yaşasam İslam'ı tebliğde gücüm olmaz. Etkili olmam. O da kolay. Ben bir gecekonduda yaşarım. Bir gecekonduda da sohbetler yaparız. Bu etki olmaz.
Evet.
Olur mu? Olmaz. Ee, insanlar zenginlikten hoşlanır, güçten hoşlanır, iktidardan hoşlanır. Ee, güzel kadınlar, güzel arabalar, güzel müzik, güzel hayat, güzel kıyafetler insan nefsinde çok olumlu etki yapar. Onunla beraber dini anlatırsan hem e, nefsin o makul meşru ölçüsü içerisinde e, din hayata girmiş olur. E, hem de büyük kitlelere İslam ulaşmış olur. Öbür türlü biz de gelenekçi ortodoks görüntü vermeyi biliriz. Ama seyretmezsin. Etkili de olmaz, kaçarsın da yani. Ama şu anki hayranlığının nedeni ne? Güç ve iktidardır. Zenginliktir yani.
Adnan Bey, sizin bahsetmediğiniz çok fazla yabancı misafiriniz geliyor.
Evet.
Çok önemli konumlarda. Herkes sizi gördüğünde, sizin mimari sanat anlayışınızı, sizin yetiştirdiğiniz insanları gördüğünde, eğer böyleyse İslam biz hemen kabul ediyoruz diyorlar. Böyle olsun, biz mutlaka Müslümanlarla yakın oluruz diyorlar. Ve sürekli tekrar gelip veya sizle bağlantı içinde kalıp sizin fikrinizi soruyorlar. Demek ki tebliğde yani çok çok etkili oluyormuş. Oradan pratik olarak biz görüyoruz.
Tabii yani mesela birçok ünlü kişi geliyor yurt dışından. E ben fakir olsam, gecekonduda falan karşılasam bu etki olmaz. Akılcı ol orada.
Allah nimetler için şeytandan Allah'a sığınırım. Bu dünyada sizin, ahirette yalnızca sizin diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Tabii maşallah.
Maşallah.
Dünyada sizin, ahirette yalnızca sizin. Orada küfre vermeyeceğim diyor Allah. Yani onlara mal mülk vermeyeceğim. Şimdi Hazreti Süleyman çok ihtişamlıydı. O ihtişamla en mazluma bile yetişebildi. Bizler Mehdi talebesiyiz. Yani en iyi şekilde giyineceğiz. En güzel şekilde örnek olacağız. En kaliteli, en muhteşem görünümü bizlerin vermesi gerekiyor. Bu hayati.
İnşallah.
Yani nasıl Türk ordusu en kaliteli silahlara sahip olması gerekiyor? E o zaman deriz ki bu silaha para vermeyin, fakire fukaraya dağıtın deriz. Ama o silahın caydırıcılığı hayati konu olduğu için milyonlarca dolar silaha veriyoruz. Burada da bu kıyafete, lükse, ihtişama verilen para İslam'ın izzeti açısından olduğu için çok isabetli ve çok doğru.
Evet, Peygamberimizin bir hadisi var.
Evet.
Allah eserini kulunun üstünde görmek ister diye.
Tabii ki.
İnşallah.
Hayır canım, biz herkese de dağıtmayı da biliriz. Yani ben meraklıyım ben. Yani gecekondu benim çok hoşuma da gider. Keşke gecekondu olsa. Acayip severim ben yani. Ahşap bir ev olsa bayılırım yani. Ama İslam'ın izzeti için bu gerekiyor yani. Buna mecburuz.
Biz de aynı şekilde öyle.
Tabii.